Merhaba toprak ve tohum dostu arkadaşlar. iki bin yirmi beş Kasım'ın son günü. Kamber biberlerimiz otların arasında kalanlar kızarmış. Tamam, yeşil olanlar da var ama onlara dokunmayalım. Belki biraz daha hava iyi gider. Bunları hasat edelim. Kamber biberler joker biberdir. Yeşil iken dolması yapılıp, kırmızı iken gene dolması yapılıp turşuya kullanılabiliyor. Kızartması olur, közlemesi olur. Kamber biberlerin her şekilde değerlenmesi mümkündür. Mevsim bitti normal şartlarda ama maşallah kamber biberlerimizde hasat devam ediyor. Yeşiller için biraz daha şans belki olabilir. Tabii bunların yere değenlerin en büyük taliplisi sümüklü böcek ve salyangozlardır. Şu anda burada sümüklü böcek var. Arkadaş bir tanesini yemiş tabi. E bunlar da yiyecekler tabii ki, doğal olarak da beslenmeleri gerekiyor. Doğada birlikte geçineceğiz, birlikte ekip biçeceğiz ve yiyeceğiz arkadaşlar. Yani şunlar da yine sümüklü böceğin yiyip hasar verdi biberlerimiz. Tabi otlar bastı, bir taraftan da mevsim gereği kurudu. Altta kalanlar sağlıklı bir şekilde devam ettiler yaşamlarına ve kızardılar. İşte bize ürün vermeye devam ediyorlar. Zehirsiz soframıza getirdiğimiz her lokma bizim için bir nimettir arkadaşlar. Kendi el emeğimizle yaptığımız verdiği haz var. O ayrı bir iş. En önemlisi de sağlık bakımından kendimiz zehir kullanmayacağımız için ürünlerimizi ilaçlı olarak yetiştiriyoruz. Mücadelelerimizi doğal yollarla, manuel çoğu zaman yapıyoruz ve sofralarımıza zehirsiz bir katkıda bulunuyoruz.
Mantar arar gibi şimdi otların arasında biber arıyoruz biz. Sümüklü böcekler oldukça çokmuş. Burada kümelenmişler. Bu ot yığının altına da yine ormanda mantar arar gibi biber aramaya devam edeceğiz. Aa, sürpriz. Hakikaten sürpriz oldu. Bir tane de karpuzumuz varmış. Yani gerçekten sürpriz. Bunu görmedik. Otların altında kalmış. Tabii merak ediyoruz nasıl bir şeydir diye. Ona da ona bakar devam ederiz. Otlarımızı aralayıp evet, kısmetimiz bu kadar. Bunlar hurma domateslerimiz. Devam ediyor tabii. Evet, burada da dolma biberlerimizden yeni bir miktar var. Bunları da toplarız arkadaşlar. Tabii sivri biberlerimiz de var. Onlar devam ediyor. Kasım bitirdik ama ürün hasatını devam ettiriyoruz.
Maşallah bunlar da ürün vermeye devam ettirdiler. Toprak böyle bir şey arkadaşlar. Bir verirsin, yüz alırsın. Hepinize sağlıklı, bereketli günler diliyorum. Hoşça kalın.